D H I ve F U E arasındaki farklar nelerdir? D H I tekniği F U E tekniğine göre daha yeni ve teknolojik olduğu için iyileşme süreci bir nebze de olsa daha kısa seyretmektedir. Bu yüzden bu iki tekniği de araştıran hastalar doktorlarından kendilerine bu yöntem ile operasyonu uygulamalarını isterler. Fakat her hastaya yapılması uygun görülmemektedir. Ayrıca cerrahi işlem sonrası oluşabilecek olan kanama riski yok denecek kadar azdır. Fakat bu istatistikler kişiden kişiye değişkenlik gösterebilir. F U E tekniği ile yapılan operasyon hastaların daha geniş bir ekim alanına işlem yapılmasına olanak tanımaktadır. D H I tekniği her ne kadar hızlı ve daha az zahmetli bir uygulama olsa da geniş alanlara saç ekiminde uygun görülmemektedir. D H I uygulaması son teknoloji ekipmanlar ve kalabalık bir cerrah grubu gerektirdiği için F U E yöntemine göre maliyet açısından biraz daha yüksektir. F U E operasyonları ise daha uygun maliyetlerde hastalara uygulanabilmektedir.